Hocalara geldiniz, hoş geldiniz sevgili arkadaşlar. 5. sınıflarda artık sınav dönemi geldi ve biz de birinci dönem için arkadaşlar, birinci dönemin birinci yazılı çalışması için size arkadaşlar mükemmel etkinlikler hazırladık. İlk iki üniteden genelde sorular çıkacak arkadaşlar. İlk iki ünitemiz neydi? Hello, yani birinci ünitede tanışma ünitesiydi. Okuldaki derslerden, sevdiğimiz sevmediğimiz şeylerden bahsettik. İkinci ünitede arkadaşlar Places in Town, yani şehrimizde bulunan yerler. Market, manav, kırtasiye, eczane, hastane gibi yerlerin nerelerde olduklarını, onların yerini nasıl sorabileceğimizi ve arkadaşlar adres tarifi nasıl yapabileceğimizi öğrenmiştik. Şimdi onlarla alakalı arkadaşlar mükemmel etkinlikler hazırladım sizin için. Sınav öncesinde mutlaka ama mutlaka izleyiniz çünkü size acayip yardımcı olacaktır diyoruz ve hemen başlıyoruz. Şimdi arkadaşlar birinci ünitenin konularından ünit derslerin isimlerine bir bakalım isterseniz. Burada Türkçe dersini görüyorum. Coğrafya veya sosyal bilgiler dersi, müzik dersi, fen bilgisi dersi, kimya dersi, tarih dersi arkadaşlar, matematik, beden eğitimi, fizik, biyoloji, bilgisayar dersi ve resim dersi. Baktığım zaman physics diyor arkadaşlar. Fizik dersi hangisiydi? Buradakiydi. A. Turkish. B. Biology. Yani biyoloji arkadaşlar canlı bilimi şurası. Buraya yazmış olalım. Chemist, kimya arkadaşlar deneyler. D. PE, Physical Education, beden eğitimi demek arkadaşlar. Burası topun altına yazıyoruz. History, tarih demek. Müze vesaire bunların olduğu bir resim görürseniz o bilin ki tarih dersidir. Art, resim dersi, sanat dersi en son sırada. Music, baktığımız zaman burada. Geography, coğrafya, dünya bilimi, sosyal bilgiler dersi burada. Math, matematik. Nerede cetvel? Burada arkadaşlar. Pergel. J. Burada yazıyoruz. Computer, bilgisayar dersimiz burada. Ve arkadaşlar science, fen dersi ya da bilim dersi. Muhtemelen öğretmenler size derslerin isimlerini vermeden de yazdırabilir veya verip de arkadaşlar bunları bizim gibi eşleştirmenizi de isteyebilir. Bununla alakalı bir soru çıkacağını tahmin ediyoruz. Geldik arkadaşlar. 5 tane öğrenci var burada. Bunlar sevdikleri derslerden, favori derslerinden bahsetmişler. Kişilerin altlarına isimlerini yazacağız. Hi, I am Andy. I like reading, so my favorite lesson is reading skills. Merhaba demiş. Benim adım Andy. Ben okumayı çok seviyorum. Bu yüzden benim en sevdiğim ders okuma becerileri. Seçmeli ders olarak da arkadaşlar okullarda okutuluyor. Okuma becerileri dersi ya da Turkish, Türkçe dersi diyebilirsiniz. Burada dolayısıyla buraya Andy yazıyoruz. Geldim ikincisine. Hello, I am Nancy. Merhaba, benim adım Nancy. I like painting. Boyama yapmayı severim. So my favorite class is art. Bu yüzden benim en sevdiğim ders resim dersi demiş arkadaşlar. Burada bir paintbrush görüyorum. Dolayısıyla Nancy'yi buraya yazıyorum hemen. Hi, I'm Dave. I'm good at singing, so I love music class. Merhaba, benim adım Dave. Şarkı söylemekte iyiyim. Good at bir şeyde iyi olduğunuz anlamına geliyordu. I love music class. Müzik dersini çok seviyorum demiş. Baktığımız zaman burada da bir Dave görüyorum.
Hello, I am George. Özür dilerim, şarkı söyleyen kişi burada. Hop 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 hop. Müzik dinlemiyor, şarkı söylüyor. Dolayısıyla Dave'i buraya yazıyorum. Devam edelim. Hello, I am George. I enjoy. Enjoy de keyif almak, zevk almak, beğenmek, hoşlanmak anlamına geliyor. I enjoy listening to music, so my favorite class is music too. Ben George, ben de demiş müzik dinlemeyi çok seviyorum. Bu yüzden benim de dersim müzik, en sevdiğim dersim müzik. Dolayısıyla George buraya yazıyoruz. Kişileri karıştırdık. Hi, I'm Carol. I like writing. Merhaba, benim adım Carol. So, yazmayı çok seviyorum ben. Demek ki şiir yazıyor ya da böyle arkadaşlar yazılar yazıyor. So my favorite class is reading skills. Bu yüzden de benim en sevdiğim ders yazma becerileri. Yine arkadaşlar bu Türkçenin yanında seçmeli ders olarak okutulan konulardan bir tanesi reading skills, yazma becerileri. Dolayısıyla burada Carol yazıyoruz. Size de arkadaşlar işte ben basketbol oynamayı çok seviyorum. Benim bu yüzden en sevdiğim ders beden. Deney yapmayı seviyorum. En sevdiğim ders fen ya da matematik problemleri çözmeyi seviyorum. En sevdiğim ders matematik gibi şeyler söylenip eşleştirme istenebilir. Geldik arkadaşlar timetable. Timetable okuldaki zaman çizelgeniz. Yani arkadaşlar haftalık ders programınız. Pazartesi, salı, çarşamba, perşembe, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday ve Friday. 5 days of the week, weekend, weekdays, I'm sorry. Hafta içinden 5 günden bahsediyoruz. Bu tabloya bakarak bu cümlelerden hangisi doğru? Doğru olanlara true'ya T yazacağız arkadaşlar. Yanlış olanlara F yazacağız. Şimdi Arda'nın ders programıymış arkadaşlar bu. Arda has double science on Tuesday and Thursday. Arda'nın salı günü ve perşembe günü double görünce çift olduğunu anlamanız lazım. İki ders arka arkaya çift fen dersi varmış. Şimdi hemen bir göz atalım. Salı günü çift science dersi var mı? Evet. Thursday, perşembe günü var mı? Orada da evet. Dolayısıyla arkadaşlar bunun doğru yanıtı true. True'nun T'sini yazdık. He has got drama on Wednesday. Çarşamba günü drama dersi var diyor. Baktığım zaman arkadaşlar drama dersini göremiyorum. Bu yüzden sorumuzun yanlış olduğunu anlıyorum. Cümlemizin yanlış olduğunu anlıyorum. Bu yüzden burada false anlamına gelen F yazıyorum. Devam edelim. He has five math classes a week. Haftada 5 matematik dersi var diyor. Bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane olduğunu görüyorum arkadaşlar. Bu yüzden buna da false yazıyorum. He has 35 lessons a week. Haftada 35 ders var diyor. Şimdi bir günde de kaç ders olduğuna bakalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 dersi varmış arkadaşlar bir günde. Ve biz haftada 5 gün okula gittiğimize göre 6 çarpı 5'ten 30 yapar. Yani 35 yapmaz. Dolayısıyla buna da false yazıyoruz.
On Monday, Arda has double Turkish, double math, music, art and social studies. Baktığım zaman arkadaşlar Türkçe var mı? Var. Matematik var mı? Var. Resim dersi var mı? Var. Social studies diyor ama social studies değil, burada music görüyorum. Dolayısıyla arkadaşlar bunun da doğru yanıtı false. Biz bolca false olan bir etkinlik hazırlamış sizin için. Muhtemelen arkadaşlar 2'ye 3 şeklinde 3 tane doğru, 2 tane yanlış veya 3 yanlış, 2 doğru şeklinde hazırlanır genelde. Biz bunu bol false'lu yaptık. Ama yine de tabloya dikkat ederek her seferinde yapmamız gerekiyor. İlerleyelim şimdi. Look at the table and answer the questions below. Aşağıdaki tabloya bakınız ve soruları cevaplayınız demiş. Burada baktığım zaman name, insanların isimleri, country, ülkeleri, nationality, ulusları, age, yaşları ve language, konuştukları diller bilgileri verilmiş. Ona göre bazı sorular var ve biz bu sorulara cevap vereceğiz. Ayumi, Semih ve Masato isimli insanlar var. Where is Masato from? Masato nereli? Baktığımız zaman arkadaşlar nereli dediği zaman ülkesine bakacağız. Japan. O zaman he is from kullanmamız lazım. He is from Japan. O Japonyalı. What nationality is Ayumi? Ayumi hangi ulustan, hangi milletten? Ayumi'ye bakıyoruz arkadaşlar. Chinese, yani Çinli olduğunu görüyoruz. She is Chinese. O Çinli. Ülkelerinden bahsederken dandan anlamına gelen from'u kullanıyoruz. Yani o Japonya'dan ama ulusundan bahsederken direkt he is, she is diyerek direkt ulusunu söyleyebilirsiniz. How many languages does Semih speak? Semih'e bakıyoruz. Semih kaç tane dil konuşuyor diyoruz. Baktığımız zaman Türkçe ve Almanca konuşuyor. He speaks, Semih yazacaktık. He speaks two languages. O iki tane dil konuşuyor diyebilirsiniz. How old is Masato? Masato kaç yaşında diyor. Burada o zaman age'e odaklanacağız. Baktığımız zaman arkadaşlar Masato'nun 17 yaşında olduğunu görüyoruz. He is 17 years old diyebilirsiniz, demeyebilirsiniz. İkisi de aynı anlama gelir. Is Masato from China? Masato Çinli mi? Baktığımız zaman arkadaşlar Japon olduğunu görüyoruz. Dolayısıyla burada is ve Masato üzerinden sorulduğu için no, he isn't cevabını veriyoruz. Aynı soru Ayumi üzerinden sorusu olsaydı is Ayumi from China deseydi yes, she is derdik. Çünkü Ayumi kız. Yes veya no ile cevap verirken sorunun başındakine dikkat ediyoruz. Çünkü onu kullanmamız gerekiyor. Devam edelim. Tanışma ile alakalı bir diyalog var. Diyalogtan bazı sorular çıkartılmış arkadaşlar. Biz onları tekrar yerine yerleştireceğiz. Selin ve Molly arasında geçen konuşma. Hi, I am Selin. Selin demiş, bir şey sormuş. My name is Molly. Benim adım Molly dediğine göre baktığımız zaman sorulardan arkadaşlar what's your name? Yani adın ne sorusunun buraya uygun olduğunu görüyorum. Dolayısıyla hemen buraya bir C yazıyorum. My name is Molly. Selin bir başka soru sormuş. Molly demiş ki I am 11 years old. 11 yaşındayım. O zaman how old are you? Sen kaç yaşındasın sorusunun buraya uygun olduğunu hemen görebiliyorum.
Bunu da yuvarlak içine aldım. I am from France. I am French demiş. Ben Fransa'danım, Fransızım diyor. Baktığım zaman where are you from sorusunu görüyorum. Sen neredensin? Onu da buraya hemen yazıyorum. No, I can't demiş. Hayır, yapamıyorum demiş. Şimdi can'le cevaplandığına göre yukarıdaki sorunun da can'le sorulmuş olması lazım. Can you speak German? Sen Almanca konuşabiliyor musun? Hayır, konuşamıyorum çünkü Fransalı baktığım zaman. I speak two languages, English and French demiş. İki tane dil konuşuyorum, İngilizce, Fransızca dediğine göre zaten how many languages can you speak? B de arkadaşlar buraya gelmiş oluyor. Kaç tane dil konuşuyorsun? İki tane demiş. Nice to meet you. Tanıştığımıza memnun oldum. O da nice to meet you veya burada glad to meet you da diyebilirdi. İkisi de tanıştığımıza memnun oldum anlamına geliyor. Geldik arkadaşlar biz name the places below. İkinci üniteden artık sorulara başlıyoruz. Öğretmeniniz size bazı yerlerin resimlerini vermiş ve altlarına çizgiler çekerek arkadaşlar buranın isimlerini yazın diyebilir. Veya isimlerini de burada verip hadi isimlerle yerleri birbiriyle eşleştirin diyebilir arkadaşlar. Bu durumda hemen bu yerlerin adlarını yazmanız lazım. Şimdi birincisine baktığım zaman arkadaşlar hemen buraya yazayım. Sinema. İkincisinde parktan çok arkadaşlar oyun alanı olduğunu düşünmem lazım. Playground. Çünkü park insanların gidip dinlendiği, yeşillikte oturduğu, belki piknik yaptığı yerlere deniyor. Burada bir okul görüyorum. School. Buraya pool da diyebilirsiniz. Swimming pool da diyebilirsiniz. Havuz da diyebilirsiniz. Yüzme havuzu da diyebilirsiniz. Burada zaten bank yazdığını görebiliyorum. Burası oil station yani benzin istasyonu. Bir sonrakinde arkadaşlar fun fair, eğlence fuarı görüyoruz. Kızların kafede oturduğunu görebiliyorum. Burası greengrocer yani manav. Burası arkadaşlar supermarket. Burası bakery yani fırın. Son olarak da arkadaşlar shopping center veya shopping mall, alışveriş merkezi görebilirsiniz. Bunun dışında neler vardı? Yani öğrendiğimiz yerlerden neler vardı? Stationery, kırtasiye demekti arkadaşlar. Onun dışında post office, postane demekti. Police station, karakol demekti. Fire station, itfaiye demekti. Shoe shop, ayakkabıcı demekti. Bookshop, kitapçı demekti. Library, kütüphane demekti. Bunların arkadaşlar isimlerini zaten bolca bolca öğrenmişsinizdir. Öğretmenleriniz sınavda da soracaktır diye tahmin ediyorum. Şimdi gelelim eşleştirmeye. Bunları karşıdakilerle eşleştireceğiz. We read book. Biz kitap okuruz. We watch film. Film izleriz. We get money. Para alırız oradan. We drink coffee. We buy medicine. We swim. We go to demiş arkadaşlar. Bunları karşıdakilerle eşleştireceğiz. We read book. Kitap okuruz. Nerede kitap okuruz? Tabii ki arkadaşlar library. At a library. Dikkat ederseniz orada derken at, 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 at kullanılıyor. İçinde derken de in kullanılıyor. Oradan derken de from kullanılıyor. Bankadan para çekeriz arkadaşlar gibi düşünebilirsiniz. We watch a film. Film izleriz. Nerede?
At cinema. Sinemada tabii ki. We get money. Yine para çekeriz. Nereden para çekeriz? From bank. Bankadan çekeriz. We drink coffee. Kahve içeriz. At a cafe. Kahvede, kafede. We buy medicine. Medicine, medical duyduğunuz bir kelimedir bu. İlaç demek. We buy medicine. İlaç alırız. Nereden? From pharmacy. Eczaneden. We swim. Yüzdüğümüz yerin adı in the pool veya swimming pool'dur. We go to barber for haircut. Berbere saç kesimine gideriz. Bunları da arkadaşlar bulabilirsiniz sınavlarınızda. Hemen ilerliyoruz. Yer yönden bahsetmiştik arkadaşlar. Hatırlayalım. In, in içinde demiştik. On üstünde demiştik. Under altında. Behind arkasında. Next to bitişiğinde. Between arasında. In front of önünde ve opposite karşısında demiştik. Şimdi baktığımız zaman school is hospital demiş. Hastane burada, okul burada. Aradan da bir tane yol geçiyor. O zaman hangi kelimenin buraya uygun olduğunu söyleyebiliriz? Opposite, karşısında. Playground demiş. Burada bir playground var. Burada da hospital var. Baktığımız zaman bunların duvarlarının yan yana olduğunu görebiliyorum. Dolayısıyla next to ifadesini kullanmayı uygun buluyorum. Hospital is playground and park. Şimdi hospital burada, playground burada, park burada. Hastane neresinde kalıyor? Ortasında kalıyor arkadaşlar baktığımız zaman. O zaman buraya between kelimesini getiriyoruz. The bus is playground demiş. Şimdi otobüs burada. Playground da burada. Otobüs nerede kalıyor? Önünde kalıyor baktığımız zaman. O zaman in front of kelimesine uygun olduğunu görebiliyorum. Ve geriye zaten tam tersi kaldı. Playground otobüsün neresinde? O da tabii ki arkasında kaldığından dolayı buraya da behind yazıyorum. Bunun gibi değişik tablolar görürsünüz. Şehirle alakalı yerler görürsünüz. Birbirine göre konumlarından mutlaka ama mutlaka soru çıkacaktır. Lütfen yer yön bildiren kelimeleri iyice öğreniniz. Bunun dışında adres tarif ederken kullanılan bazı kelimeler vardı arkadaşlar. Bunlar işte dümdüz git, sağa dön, sola dön, yanında düz karşıya geç vesaire gibi ifadelerdi. Şimdi onların tabelaları verilip yanlarına etkinliklerle beraber cevaplarını bulmanız istenebilir. Aynen bizim burada yaptığımız gibi. Turn left. Turn left neydi? Sola dön. Sola dönme anlamına gelen işaret arkadaşlar burada olduğundan bunun altına A yazıyorum. Go straight ahead. Dümdüz git demek arkadaşlar. Dümdüz gitmemiz gerektiğini gösteren resim burada. It is on your right. Senin sağında demiş. Şimdi burası bir düz bir yol. Bunun sağında kaldığına göre demek ki arkadaşlar buradaki resimden bahsediyoruz. Hemen C yazıyoruz. Turn right. Sağa dön. Turn dönmek. Tornavidadan aklınızda kalabilir. Ne yapıyoruz tornavidayla? Bir şeyi döndürerek sıkıştırıyoruz vidaları. Turn dönmek dediğinden buraya D yazıyoruz.
Pardon. Sayfayı kaydırdık. Go past veya walk past. İkisi de olabilir. Veya sadece pass. Bir şeyin yanından geçmek demek. Nereden aklımızda kalabilir öğretmenim? Şöyle düşünün. Bilgi yarışmalarında katılımcı, yarışmaya katılan kişi bir soru bilmediği zaman ne diyor? Pass. Yani geçiniz. Yani yanından geçiniz diyor. Dolayısıyla pass geçmek anlamına geldiğinden dolayı yürüyerek yanından geçtiğimizi gösteren resmi burada işaretleyebiliriz. It is on your left. Giderken solumda kaldığını gösteren resim de burada olduğundan dolayısıyla arkadaşlar buraya da G yani G harfini yazmayı uygun buluyorum. Ve geldim son etkinliğime. Burada arkadaşlar Donald ve polis arasında geçen bir konuşma var. Bunun içerisinden bazı kelimeler çıkartılmış. Biz bu kelimeleri tekrar buraya, pardon burası tek kelime, yedirmeye çalışacağız. Go straight ahead. Bu bitişik. Ah Ömer, vah Ömer. Donald yaklaşmış polise demiş ki blah blah me, how can I go to British Museum? Affedersiniz, yani tanımadığı bir insandan yaklaştığı zaman ne dersiniz? Pardon, bir şey sorabilir miyim? Affedersiniz anlamına gelen excuse me. Excuse me, how can I go to British Museum? Affedersiniz, British Museum'e nasıl gidebilirim? Polis tarif etmiş. Blah blah and turn demiş. Genelde bu ifadeler arkadaşlar go straight ahead ile başlar. Yani dümdüz git. Go straight ahead and then daha sonrasında turn. Döndüğümüz zaman nerelere dönebiliriz? Ya sağa ya sola dönüyoruz arkadaşlar. Dolayısıyla burada turn left kullanılmış. Sola dön. It is blah blah the river. Nehrin opposite. Karşısında. Dikkat etmemiz gereken şey turn kelimesini gördükten sonra sağ veya solun geleceğini bilmek. Konuşmalara excuse me, pardon me, sorry gibi affedersiniz, pardon, bakar mısınız gibi ifadelerle başlamak. Sonuna bakalım arkadaşlar. Thank you very much. Çok teşekkür ederim demiş. You are welcome. Şimdi bu çok karıştırılan bir yer. Hocam welcome teşekkür ederim demek değil, özür dilerim. Welcome hoş geldiniz demek değil mi? Evet, welcome tek başına hoş geldiniz anlamına geliyor ama you are welcome gibi kullanıldığında rica ederim, bir şey değil gibi bir teşekküre cevap verirken kullanılıyor. Peki aynı anlama gelen başka bir tane daha ifade var mı? Var. O da nedir? O da arkadaşlar not at all'dur. Bu ikisi de teşekküre cevap olarak söyleyebilecek cümleler arasında bulunuyor. Evet arkadaşlar, birinci sınavında başarılı olmanız adına sizin için 10 tane birbirinden güzel, birbirinden verimli etkinlik hazırladık. Umarız sizin de okulda yüz yüze gireceğiniz bu sınavlar başarılı bir şekilde geçer. Lütfen sınav sonucu açıklandığı zaman da videonun altına kaç aldığınızı, sınav sonucunuzu, skorunuzu yorum olarak yazarsanız biz de mutlu oluruz. Şimdiden hepinize sınavlarınızda başarılar diliyoruz. Hoşça kalın.